Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'ın ikinci bölümündeyiz. Biraz kasıldım da. Yani birazcık iskelet öldürebildim. Yayım çıktı. Bir tane yayım var işte. Böyle güzel bir yay. Büyülü bir yay. Çapam var. Kendi metalla yaptım. Göstereyim hemen size. Tamam, bunlar ne güzel büyüyor, ekleniyor. Sevdim. Arkadaşlar biliyorsunuz, önceki bölümde ben kendime yatak yapacaktım. Şimdi yapacağım ama şimdi yapacağım. İzleyin, şimdi yapacağım. Bıt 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 bıt. Gel buraya koyun. Bir tane daha koyuna ihtiyacım var yatak yapmak için. Galiba bir bakayım. Var mı? Aynen, bir tane daha koyuna ihtiyacım var. Koyun bulmalıyım. Koyun bulmam gerek. Koyun. Yün. Biraz kasılmıştım. Çok iyi oldu. Şimdi yatak yapabilirim işte. Hemen yapayım. Bir dakika, hemen şuraya geliyorum. Arkadaşlar ben bu yatağı koymak için bir dakika. Neyse ya. Gerek yok. Bunlar bilir. Kara Bolat diye çiçek adı mı olur da neyse. Biraz yün kasayım. Aha yün. 4 tane oldu. Baksana oltam mis gibi oldu. 4 tane yünüm var. Yok, burası değil. Burası. Şimdi koyacağım seni. Evet. Sonunda bir tane yatak yapabildim.
Şükür bir tane yatak yapabildim de. Geçemiyorum ki arkadaşlar. Tamamdır, şey oldu. Du. Gel. Gel. Yapma, sandık koy. Oh. Kapıyı da kapat. Bir zahmet. Tamamdır. Çok güzel oldu. Şu anda dinlenemezsiniz. Yakınlarda canavarlar var. Vucu vucu. Ya benim ama uyumam gerek. İşte bir tane tuzaklı sandık değil. Normal sandık. Gri boya. Neyse. Arkadaşlar bakıyorum ne yapabilirim. Yarın ola hayrola da evimi büyüteyim. Vıdı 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 vıdı. Benim çalışma masam vardı ha. Andıramanda, şındıramanda, günde 10 kere süt benim gücüm manda. Ya arkadaşlar. Dinlenemezsiniz, yakınlarda canavarlar var. Altta çapurcular var da. Ben direkt kaçıyorum. Ya yakınlarda canavarlar var diyor. Canavar yok ki. Kafam karıştı şimdi. Var mı? Yok mu? Var mı? Yok mu? Bence yoktur ya. Var mı? Yoksa yok mu? Kim bilir? Gelelim, gelelim, gelelim. Canavar da yok ki. Öf.
Ya ben yatmam gerek ama anlamıyor musun? Ya benim yatmam gerek. Yatmama izin ver. Bor gelir bor gider. Neyse bir tane sandığımızı da yaptığımıza göre bakacağım bakalım. Zombi var. Zombi. Kapat. Gelsene. Elinde ne tutuyorsun? Gel lan. Ya senden korkan mı var şimdi? İndireceğim. Git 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 git. Pis pis. Pis zombi. Ya öl. <clears throat> Bir odunu varmış, güzel. Yanlışlıkla kapıyı açtım ya. Bir odunu varmış. Odunu iyidir. Beni öldüremedi ama. Değil mi? <coughs> Kaç saldırı hasar? Saldırı hasarını söylemeyin. Ben tekrar bir bakayım. Nadir. İnşallah yakınlarda yoktur ya. Allah'ım sabır. Allah'ım sabır. Bir şey yok ki. Gelelim. Hava oluyor. Evet, gece bitiyor şükür. Tekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sabahlamayı başardık. Benim yemeğe ihtiyacım var. Tamam. Şimdi cayır cayır yanın yaratıklar.
Cayır cayır yanında aklınız başınıza gelsin. Düdüt düdüt düt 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 düt. Dans ediyorum şu an arkadaşlar. Evet de evet de. Gıcık yaratıklar son buldu tut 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 tuttu. Gıcık yaratıklar son buldursunuz böyle. İşte. <clears throat> Önceki bölümden yapmıştım da neyse hadi bakalım. API open the door. Ben API'yim, soyadım open the door arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. API open the door. Gelirim, zıdarım, budarım, bıdarım, zıdarım, zıbarım, zıbarım. Tamamdır. Koyunları da kestik. Bir tane daha koyun var. Gel lan buraya. Şimdi seni de keseceğim. Siz hak ediyorsunuz kesilmeyi. Gel lan, gel lan, gel lan. Gel, gel, gel. Gel. 8 vuruşluk hasarı varmış ya. Neyse arkadaşlar şu an bayağı bir fazla kasılıyorum. Yanımda çapulcu var diye. Ya bir köy de bulamadım ki. Bakayım. Şuralara. Köy var mı? Hayır, köy mü yok. Bakalım orada var mı? Yok. Köy yok. Köy bulamazsak yanarız. Açlıktan ölemem ben burada. Aferin. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna gel. Yani bugünkü Survivor videomuzun sonuna gelelim. Eğer sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.